Arkadaşlar merhabalar. Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi Kimin Aklındayım adlı kolektif adına bir açılım yapmak istedim. Bu arada ben konuşurken hem tütsümü hem de güzelce bir mum da yakacağım. Sizler de yavaş yavaş gelin. Merak edenler varsa aranızda. Canlı yayın bildirimleri biraz geç gidiyor. Kimin aklındayım? Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldin Ayfer, hoş geldin Günler, nasılsın? İyisindir umarım. Teşekkürler Filiz, sen de hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim ama birazcık rahatsızım. Sesim o yüzden birazcık değişik gelebilir size. Sesim düşük birazcık ama yine de bir açılım yapıp karşınıza gelmek istedim arkadaşlar. Hoş geldin Yurdagül. Evet, sağlık bizlerle olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ay, güzel güzel kalpler de benden size gelsin arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayacağım. Öncelikle arkadaşlar kolektif adına çekmiş olduğum ışık rehberi destesinden size bir kart çektim arkadaşlar. Diyor ki illüzyonlardan çıkış, ilerle yeniden birliğe, oradan sadece hakikat vardır dedi. İllüzyondan çık dedi. Güzel. Mavinin sesi destesi ışık yağmuru kartlarımdan size. Bir de günün melek kartını çekeyim bakalım. O kenarda dursun. Kendini ödüllendir çıktı arkadaşlar. Kendini ödüllendir. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini almalı bir biçimde ödüllendirme zamanını ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir. Lütfen hazır ol.
Sana sunulan güzel tüm şeyleri almaya niyet et dedi melek kartlarımdan. Her güne bir melek kartı destem size böyle bir mesaj vermek istedi arkadaşlar. Öncelikle isim seçeceğiz arkadaşlar. Siz lütfen güzel enerjilerinizi gönderin. Günlercim soru cevap değil tatlışım. Siz almaya niyet edin arkadaşlar. Güzellikleri almaya niyet edin. Bakalım kimin aklındasınız? Enerjilerinizi gönderin bir bakalım bakalım. <coughs> Her zaman olduğu gibi 7 tane harf çekeceğim. Ve sonrasında da başlayacağız arkadaşlar. Bakalım kimler sizi düşünüyormuş. Oldu mu? Yok. Bir tane daha alacağım. Son bir tane daha alayım. 7 taneyi seviyorum. 7'yi seviyorum. Arkadaşlar bu arada oruç tutan herkesin oruçları kabul olsun Allah katında her daim. Umarım güzel geçiyordur. Umarım sizi zorlamıyordur. Hadi bakalım yavaş yavaş. <coughs> Ara ara böyle öksüreceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Bir yudum su aldım. Biraz rahatlayayım. Bakalım. Bu kimin aklındayım adlı bir açılım olacak arkadaşlar. O yüzden <coughs> kimmiş? Baş harflerinde neler ya da isim ya da soy isminde hangi harfler varmış? Y var arkadaşlar. O var. B harfi var. K harfi var. E harfi var. U harfi var ve İ harfi var arkadaşlar. <coughs> Olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Ama isminde, soy isminde varsa alıp kabul edebilirsiniz. Ben şimdi özelliklerine geçeceğim. Ama arkadaşlar bir soru soracağım. Sesim iyi mi? Ses nasıl? Ses sıkıntılı mı? Çok teşekkür ederim. Yani ara ara böyle öksürük krizlerine girebilirim. Çok özür diliyorum şimdiden. Ses iyi mi arkadaşlar? Birinizden cevap alsam yeterli. Teşekkür ederim Gülnar. Evet, çekiyorum bakalım. Genel özellikleri neymiş?
Evet, buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhum varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Evet. Diyor ki şevkli, iyimser, yaratıcı, sabırsız, heyecan verici bir karakter arkadaşlar aslında. Burada diyor ki bazı konularla alakalı adım atmaya yeltenmek üzere olan bir kılıç prensi olması gerekiyor. Şövalye değil çünkü atın üstünde değil burada. Diyor ki ateş grubu burçlardan Koç, aslan, yay olabilme ihtimali yüksek olan bir eril olabilir bu aklınızdaki kişi. Hadi bakalım devam ediyorum. Wow, evet, kupa kralı güvenilir, onurlu, sadık, ihtiyatlı, tamamen güvenebileceğim biri. Wow, sağlam bir romantik diyor. Burada da arkadaşlar kolektif adını açtığım için kişiden kişiye değişiyor biliyorsunuz ki. Burada arkadaşlar yengeç, akrep veyahut da balık olma ihtimali yüksek olan gerçekten duyguları çok ama çok yükseklerde bir kupa kralımız da burada arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Hayırsever bir kişilik arkadaşlar. Güvenilir, onurlu, sadık ve gerçekten tamamen güvendiğiniz ve güvenebildiğiniz bir insan. Sizleri düşünüyor arkadaşlar. Geçmişte de ilk tanıştığınızda da aslında bu kişi size çok fazla da güven vermiş. Yani burada genel itibariyle güven de var aranızda. Evet, bakalım. Yine arkadaşlar aslında diyor ki gözü pek hırslı, hayallerin peşinden koşmayı seven, hayalleri olana kadar da çok fazla bekleyen ve sabreden ve ilerlemek için de hiçbir şekilde korkmayan, korkak bir adım da atmayı sevmeyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyorum her seferinde sizi düşünen bir kişi var arkadaşlar. Ya şurada iki kişi vardı ama bana sanki yine dediğim gibi hem kupa olarak su grubu burçlar hem de ateş grubu burçlardan olabilir. Arkadaşlar burada hani dişil eril dediğim zaman erkek kadın olarak lütfen algılamayın. Hadi bakalım. Wow, eriller dinliyorsa aranızda benim. Diyor ki imparatoriçe kıvamında. Aslında anne her şeyin aslında Zirvesine ulaşmış bir dişil enerji var burada. Artık kendi kararlarını kendisi alan ve dışarı tarafından sevilen ve gerçekten imrenilen bir kişilik. Bu aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi diyorum, sizi düşünen kişi. Burada hani resmedilen kadın olan kişiye bakarak söylüyorum. Saçlar kahverengi arkadaşlar. Anaç bir yapıya sahip, gerçekten koruyup kollayan ve ihtiyacı olan herkese ama herkese yardımda hiçbir şekilde çekinmeyen bir kişi dedi burada. Son olarak bir kart daha çekeceğim. Wow, yine anne arkadaşlar. Yani böyle anne başrahibe Azize çıktı arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Eriller için kolektif adını açtığım için erillere zaten İmparatoriçe ve Başrahibe hemen hemen gerçekten birbirine yakın karakterdir. Aslında her şeyi içsel olarak tamamlamış ve gerçekten iyiye yoğunlaşmış. Spiritüel alanda da çok fazla öngörüsü olan ve gerçekten de yüksek bir benliğe sahip olan ve anne olan, anaç olan ve gerçekten doğru yolu gösteren ve ışık rehberliği yapan bir kişi dedi burada. Peki eğer aklınızdaki kişinin ismi ya da özellikleri varsa bu kişiyle ilerleyen vadelerde sizlere önce bir enerjilerini çekelim. Sonrasında da duygu, düşünce, kalp olası geleceğe geçelim. Sonrasında da melek kartı çekelim sizlere bu kişiyle. Bakalım. Enerjilere bir bakalım. Bu aklınızdaki kişi olabilir, olmayabilir ya da sizi düşünen kişinin size karşı şimdiki enerjisi neymiş? Bir ona bakalım. <clears throat> Finansal sıkıntılar var arkadaşlar. Ruh kapısı arkadaşlar. Bazı şeyler artık uyanmış, kaygı çekiyor. Denge meleği. Birinci çakra. Sabır. Sabrettiği konular arkadaşlar var. Bu kişinin belli ki kaygı çekiyor şu an. Neden kaygı çekiyor? Çünkü ruhsal olarak birbirinizi tamamladığınız ve gerçekten hani ben ruhsal olarak birbirinizi aslında eş olarak gördüğünüz ama bir şekilde de bu kişinin maddi kayıpları olmuş olabilir. Veyahut da maddi sıkıntılardan dolayı size adım atmıyor olabilir. Atmadığı için de arkadaşlar çok fazla kaygılı olarak gözüktü.
Ruh kapısı artık gerçekten bir şeylerin bilincine varma, aranızdaki bağın ne olduğunu anlama, ruhsal olarak, hissiyat olarak dengesine oturtamadığı veyahut da bilincine bir türlü kabul ettiremediği, ne bizim aramızdaki bağlantı, niye unutamıyorum diye düşündüğü, dengesini oturtmak için çok fazla ama çok fazla oturup düşündüğü ve sabrettiği şeyler var arkadaşlar. Bu kişi de arkadaşlar birinci çakra birazcık tıkalı. Yani net tıkalı, güven problemleri var. Kendisini güvence altına alamadığı sürece de bu problemleri atlatabileceğini düşünmüyor kendisi. Burada genel itibariyle sizlere adım atmasını engelleyen durum, vaziyet, finansal sıkıntılar, enerjiler düşmüş arkadaşlar. Yani bu kişinin enerjisi birazcık düşmüş. Hem finansal sıkıntılar var hem de güvenlik kaygısı var. Yani güvende olma, istikrar eksikliği, güvenlik eksikliği, dengesini oturtamama ve bundan dolayı da çok fazla sabrettiği için, size adım atamadığı için ya da sizlerle bir şeyleri paylaşamadığı için kaybetme korkusu yaşayan da bir kişi olarak gözüktü arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bakalım bakalım bir şu aklınızdaki kişinin size karşı duygusu nedir? Yani aklınızdaki kişi demeyeceğim arkadaşlar. Çıktıysa da çıkmadıysa da ya da siz hani o anlattığım özelliklerden biri ise de dinleyin bakalım nedir ne değildir. İlerleyen vadelerde size karşı bu kişinin duygusu. Yıldız. <coughs> Bak burada da kılıç kraliçesi çıktı arkadaşlar. Burada sanki bu kişi iki arada bir derede kalmış gibi geliyor. Hani hangi tarafı seçsem gibi. Sanki sizler bu kişinin birazcık yıldızı gibisiniz. Birazcık dedim. Siz bu kişinin yıldızısınız ama arkadaşlar burada bir kişi daha var. Bu kişinin size adım atmasını engelleyen bir kişi daha var. Hava grubu burçlardan arkadaşlar ikizler, terazi, kova olma ihtimali yüksek. Ve genel itibariyle arkadaşlar bu kişi evlenmiş, boşanmış olarak gözüküyor. Hani aranızdaki engel ya da bu kişinin aklında olan iki kişiden birinin evlenmiş, boşanma ihtimalinin yüksek olduğunu ama genel olarak da seçim kararını sizden yana yapacağını düşünüyorum. Çünkü siz yıldızısınız. O kişinin karar vereceği kişi sizsiniz. Bu kişi birazcık sert bir karakter. Yani astığım astık, kestiğim kestik bir karakter. Ama şimdi merkezde seçim kararı yapma aşamasında olduğu için bir bakalım kimi seçeceksin ya da size adım olacak mı? Bir bakalım.
<clears throat> Birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Birazcık yorgun bu kişi. Cimri. Nasıl yorgun? Geçmişte yaşamış olduğu olumsuz deneyimlerden dolayı. Biraz önce de şey demiştim, güven problemi var demiştim. Bu kişi duygularını açma konusunda birazcık cimri. Neden cimri? Çünkü geçmişten bugüne kadar getirdiği ya da şimdilerde almış olduğu darbelerden dolayı sizlere adım atamaz durumda gözüküyor. O yüzden birazcık daha cimri olacağım diyor. Ama diyor ki bak, bir elle tutulur, gözle görülür bir şekilde bir adımında olacak yakın bir vadede dedi. Bakalım kalbe gelelim. Şu kendini attı. Sizlerle ilgili bilgi topluyor arkadaşlar. Şu an sizlerle ilgili ya bilgi topluyor ya da sizlerle alakalı tüm bilgiye sahip olduğunu söylüyor. Bu aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi dedim durdum ya. Sizi düşünen kim sizi, kimin aklındaysanız arkadaşlar sizlerle ilgili ya çok fazla bilgiye sahip ya da şu an bilgi ediniyor. Wow. Esas eril çıktı yani burada arkadaşlar. Bu kişi aklınızdaki kişi olabilir arkadaşlar. Merkezde olan, sizin de düşündüğünüz bir kişi olma ihtimali çok yüksek. Ve gerçekten çok baskın bir karakter burada. Sizlerle ilgili tüm bilgilere de sahip olduğunu söylüyor. Ve gerçekten burada diyor ki köksel bir bağınız var bu kişiyle. Yani köklerinizden birbirinize bağlısınız ya da atalardan böyle hani geçmiş yaşantıdan birbirinizi tanıyor olabilme ihtimaliniz yüksek. Şuradan da bir bakalım nedir ne değildir. Oo, bu geçmişten getirilen biri. Çünkü diyor ki aldatma var burada. Bir aldatma enerjisi var. Ya da maske takıyor arkadaşlar. Sadece aldatma birinin başka biriyle birlikte olması gibi değil de maske takılan bir durum var. Aslında olan durumu size çok farklı bir şekilde gösteriyor. Yani size karşı duygularını var ama size belli etmiyor. Ama ilerleyen vadelerde bir flört enerjisine girme ihtimaliniz çok yüksek bu kişiyle. Ama diyor ki tabii ki önce öz saygımızı edinmemiz gerekiyor. <coughs> Nasıl? Yani önce kendini sev diyor kartlar, melekler diyor ki önce kendini sev. Kendini aldatma. Önce kendini sev ve sen diyor ki kendini sevdikçe bu karşı tarafa da etkiler ve seni çok fazla çekici kılar diyor. Geçmişte yaşanan bir aldatma olayı varsa da arkadaşlar bu kişi eylemsel olarak bir aldatma değil bir maske takar durumda.
Bu ilişkide birisi sahte bir maske takıyor. Yani size göstermiş olduğu tavır ve davranış burada aslında hani doğru olanı göstermeme olarak ben yorumluyorum. Siz size uyanı alın arkadaşlar lütfen. Bakalım kalbe gelelim. Kalpte neler varmış bu kişinin size karşı? Kalpte neler var? Bir söylesin bakalım. Beklentiler çok. <laughs> Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Siz de bu kişiye karşı aynı hisler içerisindesiniz. Çünkü aranızda kalben büyük bir beklentiye girmişsiniz. Yani beklentiler büyük. Aslında hani vaz mı geçsem acaba, var mı yok mu, aramdaki bağlantı nedir bilmiyorum ama sanki aklınızdaki kişi, yine aklınızdaki kişi dedim. Ben bunu aklınızdaki kişi diye değiştirsem mi acaba ya başlığı? Ya diyor ki yani karşılıklı hisler, yani o kişiden aslında bu enerji size geliyor. Yani hani ben niye bu kişiye karşı böyle yükseldim diye düşünüyorsanız o kişi size bu enerjiyi gönderiyor arkadaşlar. Yani hani ortak bir duygu aktarımı olacak yakın bir vadede ve elle tutulur, gözle görülür bir şekilde bir teklif olacak. Yani net bir teklif olacak burada. Geldi geliyor teklif arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. <coughs> Peki olası gelecek bakalım bir. Olası gelecek. Kalp güzel çıktı. Duygular karşılıklı. Dikkatli. Dikkatli olun. Bak yine yıldız çıktı arkadaşlar. Yıldız kartı yine çıktı. Aslında arkadaşlar güvensizlikler yine var burada. Bu aklınızdaki kişinin güvensizlikleri çok fazla. Çok fazla sırttan bıçak darbesi almış ve çok fazla enerji hırsızlığına maruz kalmış. Çok fazla enerjisini çalmışlar. Çok fazla yalnız bırakılmış. Çok fazla ortada bırakılmış. Ama diyor ki şimdilerde mutlu bir aile, hayattan tat alacağınız bir ilişki. Bak yine soy ağacı çıktı. Şurada da soy ağacı çıkmıştı.
Ve gerçekten sizlerle de gurur duyacağı bir bağlantı, bir birliktelik yaşama ihtimalinizin de olduğu söylenildi burada kartlar tarafından. Ve diyor ki gerçek, yani geleceğin çok parlak, güven, hayallerin gerçek oluyor. Zor zamanlar sona erecek, olumlu değişiklikler, tünelin ucundaki ışık. Tünelin ucundaki ışık göründü arkadaşlar aslında. Kara göründü. Hani nedir, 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 ne değildir diye sürekli sürekli bir sorgu haline düşüyoruz ya. 17'li vadeye dikkat edin arkadaşlar. Işık göründü diyor. Güzel kartlarım. Peki şu aşk kartlarından da çekeyim sizlere. Uhu. O desteği okuyamam komple. Bir tane çekeyim bakalım. 41 kişi izliyor arkadaşlar. 19 beğeni var. Lütfen beğeni alırsam çok mutlu olurum. Alma verme dengesinde kalalım lütfen. Aranızda çok büyük bir tutku var arkadaşlar. Çok büyük bir tutku var. Ve diyor ki tutku enerjisinin ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Tütsü yak, yılan yılan tütsüsü yak. Kırmızı giyin, kırmızı, kırmızı ruj sür. Tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç, onu güldür dedi. Aranızda güzel bir çekim var arkadaşlar. Güzel bir çekim var. Tutku. Aranızdaki duygu tutku. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Aklınızdaki ya da işte şu an hani ismi çıkan ya da çıkmayan, eğer erilse size ne söylemek istermiş? Kartlarım arttı. Bakalım. Eril enerjisi, eril enerjisi. Aa, niye konuşamadım? Eril enerji ise. <laughs> Şimdi konuştum, kusura bakmayın. Diyor ki ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim dedi Eril. Bakalım dişil ne der? Sizler dişilseniz ya da bir dinleyen eriller içinde Medusa çıktı. Wow. Dişil enerji de diyor ki Medusa, benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır. Baharda çiçek açar ve bolluk bereketle donanırım dedi. Wow. Çok iyi. Medusa çıktı. Evet. Ne yapalım?
Sizlere tavsiye niteliğinde olan şöyle şuradaki melek kartlarımdan yardımcı alacağım. Ya diyor ki görünmeyen şeyleri aslında görebiliyorsun. Ruhsal öngörü, şifa, öğretmenlik ve rehberlik konularında sana yardım ettiği için zihnin gözünün yanı sıra fiziksel görünüşünü de görünüşünle de göründüğün şeye güven. Kendine güven dedi. Görünmeyen şeyleri görebiliyorsun dedi. Ve diyor ki atölye çalışmaları ve seminerler. Arkadaşlar aslında sizler böyle konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak sizler için iyi olacaktır arkadaşlar. Öğretmen olabilirsiniz ya da öğretmeye meyilli olabilirsiniz ya da hem öğretmeye hem de öğrenmeye lütfen açık ol dedi. Son kartımı da çekiyorum. Yeryüzü meleği dedi ki sen yeryüzüne sevgi öğretmek için gelmiş bir ışık işçisisin dedi. Sen yeryüzüne sevgiyi öğretmek için gelmiş bir ışık işçisisin dedi. Wow, çok iyi. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Kolektif adına gelen bir dakika. Evet arkadaşlar, ben zaten sonra yazılanları okurum. Ve diyorum ki arkadaşlar, kolektif adına gelen bu açılım hepinize armağanımdır. Yeni gelenler lütfen abone olursa sevinirim. Beğeni atarsanız sevinirim. Güzel mesajlarınızı görmek istiyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Güzel enerjiler aramızda kalsın. Kötü enerjiler de arkadaşlar burası yani güzel bir mecra. Böyle güzel güzel mesajlar atalım. Yoksa ben artık sohbet kısmını kapatmayı düşünüyorum. Gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.